Değerli köylülerimiz, herkese selamünaleyküm. Biz buraya elimizden geldiği kadar güzelleştirmeye çalışıyoruz. Bazı şeyleri belediyeden istedik zaten. İnşallah onlar halledecekler. Sizler de Yavuz abi aracılığıyla, onlar da gerektiği gibi zaten muhtarımızla konuşur. Ne eksikse ona göre burayı donatırız. Sizlerin desteği bize şu şekilde önemli. Belediye her şeyi karşılamıyor. Ve burada zaten sadece bizim için değil, yani gençler için değil. Olur ki kışın buraya gelenleriniz olursa, işte evinde suyu donmuş olan oluyor, bilmem evi soğuk olan oluyor. Bu zaten oturduğumuz yerler açılmalı. Siz de gelip burada istediğiniz gibi konaklayabilirsiniz. Köyümüz adına yapılan bu güzel yer için desteklerinizi esirgemeyin. İnşallah ilerleyen zamanlarda daha güzel olacak. Şöyle iyice çekeyim. Buraya masa tenisi olur. İlerleyen zamanlarda bilardo olur, langırt olur. Sosyal aktivite adına ne gerekiyorsa onlar olursa çok güzel olur. Yazın sizler de istediğiniz gibi gelip burada oynamak istediğiniz oyun da oynarsınız. İstediğiniz muhabbeti de edersiniz. Çok güzel bir oturma köşesi yaptık. Hepinize teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.